Herkese selam. Bu videomda Nikola Tesla'nın kendi hayatını kendinin anlattığı Nikola Tesla'nın sıra dışı hayatını anlatmak istiyorum. Çok etkilendiğim bir kitap oldu. Nikola Tesla hayatımıza çok şeyler katan, bilime çok büyük bir katkısı olan, hayatımıza çok katkısı olan dahi bir bilim adamı ve ben de onun hayatını okuyunca çok etkilendim ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Nikola Tesla elektrik mühendisi ve çok hayatımıza çok şeyler katmış, çok önemli projeleri olan bir bilim adamı. Çocukluğundan başlıyor anlatmaya. Çocukluğunda da çok meraklı birisi. Zaten dahilerin çoğu da çocukluklarında meraklı olduğunu görüyoruz. Merak olmadan tabii bilim de olmaz bence. Her şey merakla başlıyor. Çocukluğunda da dediğim gibi çok meraklı bir şeyler yapmaya etmeye ve bu merak yüzünden de ölüm tehlikesiyle karşılaşmış çoğu zaman ama aklı ve algılarının keskinliği sayesinde bu ölümlerden kurtulmuş. İyi ki de kurtulmuş. Hayatımıza o kadar çok katkısı var ki saymakla bitmez. Alternatif akımın kurucusu Nikola Tesla, radarlar, mikrodalga fırın, tıpta MR, sanayide robotlar ve bir sürü cep telefonları, daha sayılamayacak birçok şeyi Nikola Tesla'nın sayesinde kavuşmuşuz. Çok önemli bir dahi. O yüzden de ve hayatını okumak beni dediğim gibi çok etkiledi. Çocukluğu da çok ilginç. Çocukluğunda da deneyler yapıyor ve çocukluğunda geçirdiği rahatsızlıklar var. Aslında bu rahatsızlıklar daha sonra ona pozitif yönde katkılar sağlıyor. Okuduğumda çok etkilendim ve çok değişik geldi bana. Nikola Tesla'nın gün içinde gördüğü bazı nesneler gözünün önüne sanki gerçekmiş gibi beliriyor. Mesela diyelim ki masa sanki gerçekmiş gibi gözünün önünde beliriyor ve onu orada yok edemiyor, öylece kalıyor. Yani nasıl bir deneyim diye düşünmeye çalıştım ama çok yani aslında başta güzel gelse de sonra tabii Nikola Tesla da anlattığına göre korkutucu oluyor. Çünkü orada devamlı gerçekmiş gibi duran bir nesne düşünün karşınızda ve onu götüremiyorsunuz. Fakat daha sonra Nikola Tesla bunu nasıl götürmesi gerektiğini kendisi keşfediyor. Başka şeyler hayal ediyor, başka nesneler ve o şekilde o nesneler kayboluyor. O şekilde başka nesneler hayal ederek nesnelerin kendi kontrolü altına geçmesini sağlıyor. Bunu okuyunca aslında benim başka kişisel gelişim kitaplarında da okuduğum bazı şeyler aklıma geldi. Sanki istediğiniz şeyi Gerçekmiş gibi hayal edin, gerçekleşir, istediğiniz şey daha çabuk gerçekleştiğini görürsünüz diyordu. İşte Nikola Tesla zaten kendisi hayal etmese bile kendisi görüyor. Fakat daha sonra da ilerledikçe kitabın sayfaları daha sonra bilimleri, deneylerini bu şekilde yaptığını görüyorsunuz. Bilim yani deneylerini gözünün önüne getirerek yapıyor. Sanki gerçekmiş gibi kafasında yapıyor. Nesnelerin biraz önce anlattığım gerçekmiş gibi nesneler göründüğü gibi deneyleri de gerçekmiş gibi laboratuvara bile ihtiyaç duymadan yapıyor. Ve daha sonra onu laboratuvarda yaptığı zaman aynı sonucu görüyor. Yani burada hiç sapmamış. Kafasında kurduğu, yaptığı her şey laboratuvardaki gibi ortaya çıkmış. O yüzden de çok etkiledi beni. Dediğim gibi kişisel gelişimlerde okuduğumuz o şeyler Nikola Tesla'nın zaten hayatında uyguladığı şeylermiş. Gerçekmiş gibi düşün ve hayal et ve gerçekleşsin. Zaten o gerçekmiş gibi deneylerini yapıyor ve hiç sapmadan da gerçek oluyor. O zaten bu doğal olarak oluyor ve duyu organlarının algılama biçimini okuyunca da gerçekten çok şaşırdım. Çünkü Nikola Tesla'nın bir kulağı sanki yani Nikola Tesla sesleri çok uzaktan algılayabiliyor. 3-4 kilometre, 10 kilometre artık neyse çok uzaktaki sesleri algılayabiliyor. Gözünün keskinliği çok iyi. Yani çok iyi derecede bir görüşe sahip. Bu algılarının keskinliği de onda bazı rahatsızlıklara sebep oluyor. Yani sesleri o kadar çok algılıyor ki bu kafasında bazı ağrılar oluşmasına sebep oluyor. Ama bunlar aynı zamanda dahi olmasına da sebep olan şeyler. Yani bu rahatsızlıkları aslında daha sonra pozitif yönde yansıyor. Ama tabii kendisini rahatsız eden şeyler de bunlar. Yani algıları inanılmaz derecede açık bir dahi. Bu da onun çok keskin bir algıya ve çok inanılmaz bir zekaya sahip olmasını sağlamış. Okurken çok yani etkilenerek okudum, çok şaşırarak okudum. Bunları sizlerle de paylaşmak istedim. Çok dediğim gibi çok projeler üretiyor. Çok yani bizlere çok şey katmış bir bilim adamı, kafasında çok şeyler üretiyor ve bunların hepsi de daha hala proje halinde, bazıları proje halinde hayatımıza geçirmeyi bekliyor.
Barışçıl ve savaş karşıtı bir insan. Savaşların olmasına karşı ve bunlar için de çözümler ileri sürmüş. Herkesin elektriğe parasız bir şekilde kavuşmasını, iletişime parasız bir şekilde kavuşmasını nasıl sağlanabileceğini bile bizlere projeler şeklinde açıklamış. Birçok projesi var dediğim gibi. Pozitif, böyle savaş karşıtı bilim adamı. Dediğim gibi ben çok etkilendim ve sizlerin de okurken etkileneceğini düşündüğüm için anlatmak istedim. Her şeyi de tabii anlatmak istemiyorum. Siz de okuyun ve görün istedim bu dahi bilim adamını. Nikola Tesla'ya çok şey borçluyuz. Onun bize kattıkları çok fazla. Çok tavsiye edeceğim bir kitap ve kendi kaleminden okuyoruz. Kendisini kendisi anlatıyor çok samimi bir şekilde. Herkese tavsiye edeceğim bir kitap. Sadece kitap demekle kalmıyorum. Bir bilim adamının kendi hayatı nasıl oluyor? Okuyun ve görün. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda, başka kitaplarda görüşmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolarımı takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen. Görüşmek üzere.